Multi Do Food kanalımızda sizi harika ve iştah açıcı bir meydan okuma bekliyor. İnan bana, daha önce böyle bir şey görmediniz. Lezzetli, eğlenceli ve çok heyecan verici olacak. İlk önce tatlılarını kim yiyecek? Şimdi öğreneceğiz. Herkese günaydın. Nasıl da uykumu alamadım. Kıpırdama, henüz yeme. Önce ben de kahvaltı için hazırlamalıyım. Ne yapıyorsun? Nereye bu kadar acele ediyorsun? Nasıl nereye? Bir yarışmamız var. Mısır gevreği yiyen ilk kişi kim? Ve şimdi başlama zamanı. Hadi gidelim. Hız mı? Niye? Uyusan daha iyiydi. Çok az kaldı. Kaşık gerekiyor bana. Evet, tam gereken. Uyusam daha iyiydi. Biraz kaldı. Neredeyse işim bitti. Yaşasın, ben kazandım. Birinciyim. Emma, ne yapıyorsun? Uyuyor musun? Peki yarışmamız? Tamam, seni kesinlikle neyin uyandıracağını biliyorum. Şimdi göreceksin. Hey! Ne yapıyorsun? Neden? Eğer onları bitirseydin kuru kalırdın. Bir dahaki sefere benimle oynayacaksın. Bu arada oldukça lezzetli.
Ba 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 ba.
Uyandım bari. Tadı çok güzel. Hoşuma gitti. Ne kadar pizza var. Ay, acıtıyor. Pekala. Hız savaşına hazır mısın? Hazırım. Şu andan itibaren ben Jazz Flash'ım. Öyleyse bakalım. Sanırım seni geçiyorum. Senin için her şey bitti.
Mmm, yummy.
Çok lezzetli. Hayır, ilk ben olacağım. Göreceğiz bakalım.
Oh my God.
Tamam, acele etmeliyim.
Yeah!
Ay, acıtıyor. Bu hiç adil değil.
What?
Ama çabuk ol.
Come on!
Fil, bana yetişemezsin. Zafer benim.
Yummy.
Tamam, eşitiz.
Mm?
Zaten yemekten yoruldum. Korkutamazsın beni.
Mmm, yummy.
Eşitlendik. Bir iki seni öldüreceğim.
Nasıl böyle hızlı yedi? Jess, hadi acele et, yapacaksın. Çok yoruldum. Ama yine de durmayacağım. Zafer benim olacak.
What?
Hey Lucy, iyi misin?
Hmm.
Görünüşe göre birileri çok doymuş. Sanırım bu benim için kazanma şansım. O uyurken ben uyanıyorum ve yiyorum. Ne kadar lezzetli, duramıyorum.
Cool!
Sanırım hepsini yedim. Son bir şey. Ve ben bitiriyorum. Oley!
No.
Ne? Hepsini mi yemeliyim? Kahretsin ama onları sevmiyorum. Tabii. Onlar Lucy'ye aitse ben onları neden yemeliyim? Ne? Nereden bende bu kadar var? Bunlar açıkça benim değil. Jay, sen olduğunu biliyorum. Öyle mi? Yine de kazandım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta. Yarısı benim. Öyleyse mücadelemizin yeni bir turunu düzenleyebiliriz. İlk yiyen kazanır. Yine senin aptal oyunların mı? Zaman başladı. Ve onlar aptal değiller. Sadece kaybedeceğini biliyorsun. Bu yüzden böyle söylüyorsun. Hiç de bile. Sadece senin aksine yemeğimin tadını çıkarmak istiyorum. Acelem yok. Yani beni kıskan.
Mmm.
Ne? Kıskanayım mı? Zaten hepsini yedim. Yine seni beklemek zorunda kalacağım.
Mmm.
Ne bekliyorsun ki? Beklemeyebilirsin. Ben lezzetli bir şey yiyorum. Aynen. Neden bekleyeyim ki? Sana gerçek pastanın ne olduğunu göstereceğim. Nasıl? Şimdi onu gerçekten çok çabuk yedin. Bu hiç komik değil. Yemeğimi mahvettin. Yine. Bu benim suçum değil. Vay canına. Ne kadar lezzetli hamburger var. Burgerlere bayılırım. Bu sefer yeni ikiye böleceğim.
What? Hmm.
Hiç de bile. Seni kazanacağım. Telefonda konuşsam bile. Bu sorun değil. Telefonla mı? O zaman zaten kaybettin. Selamlar. Blender'e ihtiyacım var. Onu bana getirin lütfen. Getirin neyi?
Mmm, yummy. Cool! What? Okay.
Thank you.
Hile mi yapmaya karar verdin?
Mmm, yummy.
Hiç de bile kimse blenderın kullanmasını yasaklamaz. Ben de seni onsuz da yapacağım. Sadece bu burgeri kokteyli denemek istiyorum. Bir iki saniye ve hazır. Vay canına, çok lezzetli görünüyor.
Okay.
Bence tadı daha kötü olmayacak.
Oh no!
Ben bitirdim. Jess, kaybettin. Kahretsin, ben çok uğraşmıştım. Bu sefer ne buldun? Kafamı yeni yıkadım.
Ne.
İkinci kez. Mayonez mi? Evet, kesinlikle diyet yapmıyorsun. Ama bu sefer onun için harika bir planım var. Bir bardaktan bir kokteyl gibi sos içmek ve lezzetli ve hızlı. Ayrıca çok yağlı. Bence bu iyi bir fikir değil. Daha iyi bir fikrim var.
Mm. Uh-huh.
Mayonezin tamamını ağzıma sıkabilirim. Bak ve öğren. Iy, çok iğrenç görünüyor. Ama içmek güzel ve zayıftır. Oldukça iğrenç ama. Aynen. Mayonezden bıktım artık. Ama ben hepsini içtim. Yaşasın. Ben kazandım sonunda. Hak ettiğin de bu. Seni kirletme sırası bende. Sonunda duşa girmeyeceğim. İtiraf ediyorum, mayonezle başa çıkamadım. Evet, şimdi alnın çok üzgün. Çok komik. Ama daha kötü olacağını düşünmüştüm. Diğer aynı havalı ve lezzetli challenge'ları kaçırmamak için multi do Food kanalımıza abone olun. Harika ve çok lezzetli olacak.